Biraz Şampiyonlar Ligi'ni konuşursak, başlangıçta hepimizin heyecanlı olduğu, acaba dediğimiz, burada bu grupta bir şeyler yapabilir miyiz, bu nasıl bir pozisyon alırız, neler yapabiliriz diye aslında plan yaptığımız ve çok düşündüğümüz bir gruptu. Ancak oynanan 4 maç sonunda şu anda grupta istediğimiz sonuçları alamayıp hedefsiz duruma düştük. Kalan son iki mücadele tamamen bizim için, kendimiz için, camiamız için, işte ülke puanı için prestij olarak oynayacağımız iki müsabaka haline geldi. Kolay değil. En başında da söylemiştim kolay olmadığını. Hedefleri ne kadar yukarıya koyarsanız hayal kırıklıkları da sonuçta o kadar büyük olur diye. En başta söylediğim cümleler bunlardı. Bizle beraber olanlar bilir. O yüzden çok fazla hayal kırıklığı yaşamamak lazım. Çünkü bazı önemli sebepler yaşadık. Özellikle oyuncu sakatlıkları oynadığımız bu grup müsabakalarında bizi çok büyük sıkıntıya soktu. Biraz şans faktörünü de ortaya atarsak belki bir iki tanesini kazanabilirdik maçların. O oyunu oynadık ama bu bireysel hatalar ve yediğimiz basit goller sonuçta istediğimiz yerde duramamamızı sağladı. Bizim için en kötü tarafı da buydu diye düşünüyorum ben. Bu benim şahsi fikrim. Şu anda hedefsiz durumdayız. Kalan iki maç var. Yarın da çok önemli, zor bir takıma karşı oynayacağız. Takım olarak da çok iyi durumda değiliz şu an. Hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde aldığımız sonuçlar maalesef beklentinin çok altında. Takım olarak camianın beklentisinin çok uzağındayız ve bunun farkındayız. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama bu oyun zor bir oyun. Her türlü neticenin karşınıza çıkabileceği bir oyun. Zaman zaman düşüşler, kötü gidişatlar, maç kayıpları olabiliyor futbolda. Bizim tabii ki amacımız bunun önünü kesmek, bir an evvel camiamızı normale döndürmek, olması gereken yere getirmek. Biz bunun için buradayız, onu söyleyeyim öncelikle. Ama bu biraz zaman alacak, belli bir süreç gerektirecek gibi gözüküyor. Oyunculardan sürekli her sene tabii aynı performansları alamayabiliriz. Doğal olarak onlar da futbolcular, sürekli maç yapıyorlar. Zaman zaman performanslar aşağıya düşebilir. Yani bu çok görülmeyen bir şey değil bu oyunda ama bunun çok uzun olması maalesef bizi zora sokuyor. Yani bir süre tamam ama süre uzadığı zaman bu takım olarak bizi çok büyük sıkıntıya sokuyor. Mental açıdan gelince Alanya maçından sonra sadece oyuncularla konuşma yapmadık. Biz yaklaşık bir aydır, 1,5 aydır sürekli bu konuşmaları yapıyoruz. Çünkü bu gidişat sadece geçen haftaki gidişat değil. Biz 1,5-2 aydır aynı görüntüyü veriyoruz. Bu görüntünün bu kadar uzun olması, bu kadar kötü olması, özellikle sonuç anlamında istediğimiz sonuçları alamamamız doğal olarak oyuncularımızın motivasyonunu düşürüyor ve her geçen gün bizi aşağıya, daha da aşağıya indiriyor psikolojik olarak. Ve bu her tarafa yansıyor. Yani oyunculara, teknik ekibe, ne bileyim tesis personeline, yönetime doğal olarak da her tarafa sıçrıyor bu durum. Bizim yapmamız gereken tabii ki işim gereği bahane üretmek değil, bir an evvel çözüm üretmek. Bir an